Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu hilafet meselesi çok tartışılıyor. Özellikle İslam ülkelerinde yönetime geçenler kendilerini halife ilan ederek baskıcı ve keyfe maşa yönetimlerini halka zorla kabul ettirmek için bu hilafet meselesini istismar ediyorlar. Halbuki bu hilafet meselesi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Hulefai Raşidin döneminde tam olarak uygulanmıştır. Onun içindeki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hilafet benden sonra 30 senedir buyuruyor. Ve gerçekten de Hulefai Raşidin yani Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh'tan sonra 6 ayda Hazreti Hasan'ın hilafeti var. Ondan sonra bu saltanata inkılap ediyor. Yani Hazreti Hasan radıyallahu anh hilafet vazifesini üstleniyor. Ama saltanat görevini yani halkı yönetmeyi Hazreti Muaviye radıyallahu anh'a devrederek hilafete saltanatı birbirinden ayırıyor. Çünkü gerçekten hilafeti şer'iye üzere toplumu idare etmek ondan sonra zorlaşıyor. Neden? Çünkü artık toplum bozulmuş. Toplum bozulduğu içindir ki artık fitne fesat almış, başını gitmiş, istismarlar başlamış. Bundan dolayı toplumun yönetimi artık hilafet sistemiyle olması mümkün olmadığından dolayı Hazreti Hasan radıyallahu anh hilafet vazifesini üzerine alıyor ve toplumu yönetmeyi de Hazreti Muaviye'ye bırakıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra sahabeler toplanarak Yüce Allah'ın Kur'an-ı Azimüşşan'daki meşveret emrine ittiba ederek yine ey iman edenler emaneti ehline verin ayet-i kerimesine ittiba ederek işlerinden en emin, en güvenilir ve liyakat sahibi olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı ittifakla halife seçtiler. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hilafete gelince yani yönetime geldiği zaman ona dediler ki sen hangi ünvanı kullanmak istersin? Yani siz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi Allah'ın halifesi olarak mı bu meseleyi yöneteceksiniz? Yoksa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halifesi olarak mı? Hazreti Ebubekir dedi ki Allah'ın yani hilafet vazifesi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından yapılmıştır. Ben dolayısıyla Allah adına değil Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın temsilcisi olarak bu işi yapmak isterim. Dolayısıyla bana Halife-i Resulullah deyin buyurmuş. Ondan sonra ona Halife-i Resulullah denmiş. Yani halife olarak ifade edilmiş.
Fakat Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafete geçince, yani yönetime geçtiği zaman bu halife ünvanını kullanmak istememiştir. Çünkü demiştir ki ben toplumun, halkın işlerini yapıyorum. Bana halife Resulullah değil, ben onu temsil edemem. Ben ancak Hazreti Ebubekir'den sonra bu toplumun işlerini yürütmek üzere görevlendirilen birisiyim. Ve toplumdan bir farkım yok. Ben de diğer insanlar gibiyim. Ancak bana bir görev verildi. Ben bu görevin icabını yerine getireceğim. Bunun için bana Emirül Müminin deyin buyuruyor. Yani müminlerin işlerini yapan kişi. Bundan sonra halife unvanını kullanmıyor. Ne diyor? Emirül Müminin, müminlerin işlerini yapan. Fakat seçimle geldiği için ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da halife dediği için, benden sonra hilafet 30 senedir dediği için Hazreti Hasan'a kadar bu halife mutlak olarak, yani doğru bir şekilde yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın istemiş olduğu şekliyle hilafet görevini yapmışlardır. Yani hilafetin şartları vardır. Nedir bu? Evvela liyakat. Sonra seçim. Babadan oğula geçmeyecek. Dolayısıyla ümmet içerisinde en liyakatli kimse halk ümmet tarafından o seçilecek. Çünkü meşveret emri var. Cenab-ı Hakk'ın o meşveret emrine uygun hareket edecekler. Onun için Hazreti Ali radıyallahu anh bu hilafet işi ümmetin işidir. Dolayısıyla ümmet kimi seçerse biz gider ona biat ederiz demiş ve Haşimilerin siyasi meselelere karışmasını engellemiştir. Sahabeler de Hazreti Ebubekir'i seçtikten sonra Hazreti Ali radıyallahu anh da Haşimilerle beraber gitmiş ve Hazreti Ebubekir'e biat ederek onu meşru halife olarak görmüştür. Dolayısıyla ona ondan sonra vezirlik yapmış, Şeyhülislamlık görevini yapmış. Hulefai Raşidin'in hepsine aynı şekilde Şeyhülislamlık görevi yapmıştır. Fakat Hulefai Raşidin'den sonra, yani Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın hilafeti artık kendisine bırakıp saltanatı, yani yönetimi Hazreti Muaviye devrettikten sonra idareye geçen, yönetime geçen padişahlar, sultanlar kendilerini güçlendirmek için toplumun da kayıtsız şartsız bir şekilde desteklerini almak ve itaatlerini sağlamak için bu halife unvanını tekrar kullanmaya başlamışlardır. Yani biz hatta Zillullah, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi ve Halifetullah, Allah'ın halifesi unvanlarını kullanmışlar. Ve Kur'an-ı Kerim'deki Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasul ve ulul emri minkum, yani Allah'a, Resulüne ve sizden olan ulul emre itaat edin ayeti kerimesini de İtaati sağlamak için halk üzerinde baskı unsuru olarak kullanmışlardır. Halbuki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu itaat meselesini sınırlamıştır. Nasıl? İtaat marufadır. Yani size hayır ve iyi emredilirse itaat edilir. Emir marufa. Nehi anil münker yapıldığı zaman, yani kötüyü emrettikleri zaman ona itaat etmek caiz değildir. Çünkü Allah'a isyan olan yerde kula itaat olmaz buyurmuş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve Allah'a itaat noktasında itaati sınırlamıştır. Fakat ne var ki hilafetin şartları var. Bu şartlar nedir? Bir defa liyakat. İkincisi seçim. Üçüncüsü adalet. Dördüncüsü meşveret. Beşincisi hürriyettir. Yani hürriyetin olmadığı yerde zaten adalet temin etmek mümkün değildir. Liyakatli olmazsa bir insan adaleti sağlayamaz. Bundan dolayı bu beş şartı üzerine taşıyan ancak halife ünvanına layıktır ki bunlar Hulefai Raşidin'dir. Ondan sonra bu şartlar yerine getirilmemiştir. Onun içindir ki İmam-ı Azam radıyallahu anh demiştir ki bakın Emevilerin halifelerine olsun ve Abbasi halifelerinin içinde demiştir ki hilafet ancak seçimle vuku bulur. Bunlar gerçek halife değiller. Hilafeti kendileri ne yapıyorlar? Bu makam ünvan olarak kullanıyorlar. Yani bir şeyi ünvan olarak kullanmak ona gerçekten layık olmak anlamına da gelmiyor. Dolayısıyla bu hilafet meselesi manevi olmuştur ondan sonra. Yani hilafetin asıl amacı nedir? Dini muhafaza etmek, Kur'an'a ve sünnete hizmet etmek, Allah'ın dinine hizmet etmektir. Kur'an ve sünnet çerçevesinde insanların imanını kurtarmak, insanların ahiretine hizmet etmektir ki Hazreti Hasan radıyallahu anh Hazreti Muaviye'ye hilafet yani yönetimi devrettikten sonra hilafet vazifesini üzerine almış. Yani imana, Kur'an'a ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti seniyesini ihya etmeye kendisini adamıştır. Ve ondan sonra 10 sene yaşamıştır. Bu 10 sene içerisinde Hazreti Hasan radıyallahu anh dini muhafaza etmeye esas almıştır. Yani gelen hacılara, çevreden gelenlere, sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini, İslam'ın tatbikatını, bütün bunların iman hakikatlerinin neşrini üzerine vazife olarak almış. Ondan sonra da bu vazife ulemaya kalmıştır. Yani müçtehit alimler ve mücedditler bu hilafet vazifesini manevi olarak devam ettirmişlerdir. Ta ki ahir zamandaki Mehdi'ye kadar. Zaten rivayetlerde hilafet tekrar Hazreti Mehdi'nin ihya edeceğini söylüyor ki o da ne yapacaktır? Bu dini muhafaza, iman hakikatlerini muhafazaya ve insanların imanı muhafaza noktasında Kur'an hakikatlerinin neşrini sağlayacak ve gerçek hilafet vazifesini yapmış olacaktır. Bundan dolayı hilafet meselesi siyasi bir mesele değildir. Hilafet meselesi dini muhafaza etmek, dini korumak, dini ve dünyevi konularda insanları irşad etme vazifesidir ki bunu işte siyasiler maalesef kendilerini güçlendirmek için Bir ünvan olarak kullanmışlar ve baskı unsuru olarak yapmışlardır. Bununla istibdatlarını güçlendiriyorlar. Onun için bu hilafet meselesini kesinlikle doğru bir şekilde anlamak lazım. Hulefai Raşidin'den sonra gerçek hilafetin olmadığını Peygamberimiz zaten haber veriyor. Onun için ancak ahir zamanda Mehdi ne yapacaktır? Bu hilafeti hem dünyevi hem uhrevi noktada birleştirerek tekrar yeniden asr-ı saadette gibi ihya edeceğini İslam aleminde söylemiştir. Yani Hz. Mehdi'ye kadar geçen Hulefai Raşidin'den sonraki süreç içerisinde hilafet meselesi maalesef istismarlara konu olmuş ve Müslümanların birliğini değil, Müslümanların bölünmesini, parçalanmasını netice verecek şekilde olmuştur. Yani Tevaif-i Mülük teşekkül etmiş mesela. Baskı ortadan kalkınca işte biliyorsunuz kendilerini halife ilan edenler meşru yönetime isyan ederek toplumda fitne fesat çıkartmışlar. Eskiden mesela bunu Şia özellikle yapmıştır. Çünkü hilafet davasıyla ne yapmışlardır? Bunlar meşru olan yönetimlere karşı çıkmışlar ve toplumda büyük isyan hareketleri başlatmışlar ve büyük kanların dökülmesine sebep olmuştur. Aynı şekilde mesela Endülüs Emevi Devleti'nin yıkılması da yine hilafet meselesiyle olmuştur. Yani her beldede önüne gelen insanlar, ileri gelenler toplum tarafından halife ilan edilmiş ve kendilerini buna zorlamışlar. 30-40 tane halife birbirleri kavga etmişler. Dolayısıyla saltanatı ele geçirmek için ve toplumun çürümesine sebep olmuşlar ve yıkılmışlardır. Endülüs Emevi Devleti bu şekilde ortadan kalkmıştır. Yine mesela Selçuklardan sonra Tavaf-ı Mülük ortaya çıkmış ve her bulunan valiler ne yapmışlar? Kendilerini yönetici ilan etmişler, halife ilan etmişler. Bu şekilde Tevaf-ı Mülük ortaya çıkmıştır. Bu İttihad-ı İslam'ı sağlayan İttihad-ı İslam meselesi de yine daha sonraki bir videoda bunu da üzerine duracağım inşallah. İttihad-ı İslam meselesi de siyasi değildir ama İttihad-ı İslam'ı siyasi olarak en güzel şekilde uygulayan da Yavuz Sultan Selim olmuştur ki Müslümanların birliğini o sağlamış. Fakat daha sonra yine bu hilafet meselesinden kaynaklanan çeşitli düşüncelerle ve gruplarla ne yapılmıştır? Yine Müslümanların bu birliği dağılmıştır. Yani günümüzde bile mesela bakıyorsunuz ki radikal gruplar kendilerine bir halife seçiyorlar ve ona itaat etmek için toplumu zorluyorlar ve buradan baskı istibdat doğuyor. Dolayısıyla bu meseleyi en güzel şekilde izah eden, ifade eden Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Risale-i Külliyatındaki hilafet meselesini nasıl anlatıldığını güzel bir şekilde incelemeyen, okumayan insanlar maalesef bu hilafet meselesi siyasi olarak anlıyorlar ve yanlış anlamalara sebep oluyorlar ve istibdada bir basamak haline getiriyorlar. Onun için özet olarak diyoruz ki hilafet meselesini en güzel şekilde uygulayan Asr-ı Saadet ve bunu en güzel şekilde izah eden Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Külliyatında ve bu siyasi bir mesele değildir. İmana, Kur'an'a hizmet, dine hizmet meselesidir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.